Evet arkadaşlar, e, Modlu Survivor'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. E, bugün hemen silah yapmaya başlayacağım ben. Dedim sizinle bir şey yapayım dedim. Çekeyim. Şu neydi? Demirle. Bir tane, ya da bunu almayacağım şimdi. Akşam Creeper avlamaya çıkınca onu kullanacağım. Air Sword'la şunu alacağım arkadaşlar. Bir de bıçak alacağım. Güzel olacağını düşünüyorum bu takım. Ee, kendime belki set de yaparım. De demir yetmezliği oluyor. Ne olmaz. Ee, ben iki dakika hemen e, yatak yapacağım. Acil. Ve bu akşam yatacağım. Diğer akşam ise savaşa çıkacağız işte. Canavarları açacağım. Çünkü canavar, e, silah modunda canavarsız biraz kötü oluyor. Baya baya bir toplamamız lazım şu şeyi bitirmek için. Şurayı. Bizim bot ne ara oraya gitti lan? Arkadaşlar yeni introm var. El yapım benden. Um, Air Sword bu. Şu alevi çok istiyorum ama flint denilen o malzeme lazım. Yani gre aha. Aha lan. Vallahi yapacağım ben bu neydi Water Sword'u. Dur şimdi altı hepsini kullanmak zorundayım. Ya da hayır lan, bir tanesi kullansam yeter. İki tanesi kullanmalıyım. Su sword yapacağım. Şöyle tamamdır. Su sword'u ne lan? Water sword. Ama oğlan çok havalı lan bu. Oha. Çok havalı. E ne gücü var bunun, yağmur mu? Abi ne yaptırıyor bu? Bir deney, de, deney yüzünde denemeliyiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sorun çıktı da.
Şöyle şaka gibi. Şurada bir denek üstünde deneyelim. Ya bizim ışığımız şöyle var. Tamam. Hangi, hangi şeyi üstüne deneyeyim? Bakalım tek atacak mı? İki vuruşta öldürüyor. Diamond kılıç gibi. Air Sword'da deneyeceğim. Dur. Şu suyu çok merak ettim. Ya bu herhalde şey taş kılıç şeyinde vuruyor. Öyle geldi bana. Tuhaf ya, yünler, şey koyunlardan yün çıkmıyor. Çok tuhaf. Öldür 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 öldür. Çıkmadı. Şöyle. Neyse. Bu şey su sword'unu da koyayım. Bunları biriktiririm ben. Çok güzel, hoşuma gitti bu sword modu. Başka modlar de, e, Desing modu da gelebilir. Yani Desing modu dediğim şey. Ya hani ben Creative'den Creative'den yaparım. Eve Desing modunu yine. Neyse dur. Şimdi sandık var. Fırın var. Kömür yok. Lap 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 lap. O zaman buradan biz yine bir taş kılıcı alıp bir madene inelim. Heh, şey gibi yapayım. Ne yapayım? Tamam. Şimdi biz buradan <clears throat> şunu kapatalım. Şöyle bir tane yatak. Tamam. O dışarıyı sonra hallederiz. Şu yatağı nereye koyalım? Şurası olur bence. Hadi yürü. Şurası güzel. Aynen. Tamam biz. Arkadaşlar Emir Alp gelecek ama şimdi ben Afyon'da olduğum için gelemiyorlar. Aslında hala gelebilirler de Hunger Games'e gelemezler. Ay gelirler. Ama böyle Survivor'da falan gelemezler. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buradaki her şeyi aldık mı? Cennet oluyor.
Adam burada da oha. Tamam. Lan daha devam ediyor. Neyse dur bir ışık yapalım. Gelelim de şunları kullanalım. Işık olarak şimdilik. Şimdi de görünmüyor ki. Hemen şeyin açmadım şunu. Açalım. Tamam. Facecam gelmedi arkadaşlar. Hmm, şey hani canım istemedi. Yani çekesim gelmedi. Fazla. Oha lan demir. Oğlum nereden çıkıyor lan bu demirler? Oha. Demir manyağı olduk. Şimdi şunları glass'ı alalım. Şunları şöyle koyalım. Bunları da şöyle. Hop, demirleri de koyduk mu tamamdır. Dur şey yapmaya mı gitsem? Akşam da oluyor lan. Şuradan battı. Ne? Ne? Nerede lan güneş? Güneş yok. Aman tanrım güneş yok. O sword yaptık. Başka ne sword? Başka ne sword istiyor? Kılıç falan yok mu? Şunu çok merak ediyorum. Full mü çekiyor acaba ya bu? Çok çok merak ettim şu an. Ve şunu yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şunu F doksan P doksanı bunun mermisi uzun olan onu bulabilir şu an. Bunun içinde evet. Yes. Storm Sword mu? Oha. Havalıya benziyor lan. Peki Attack Sword, bu Stone Sword, Storm Sword. Diye oha lan düşünsene bunu yapıyor füze. Füze nasıl oluyor? Füze. Füze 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 mermisi. Mermisini buluyoruz ya. Hele duralım biz. Air Sword var ki bizde. Hiç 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 vereyim mi?
Şöyle on tane oldu. Buradan alalım. Evet, kazma. Kazma. Devam et, devam, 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 devam. Şunu kazalım şimdi. Cennete geldik mübarek. Akşam oluyor. Ben şöyle hemen yerimi alayım. Yat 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 yat. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ı bulamayanlar için Android oyun nokta club'dan bulabilirsiniz ya da Block Launcher'ı indirip oynayabilirsiniz. Ee, işte öyle. Silah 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 silah. Silah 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 silah. Ne alsak? Şu silah değil de şu silah alabiliriz. Şu. Yine Magnum alalım. Makarov M dokuz S Y P iki yüz yirmi altı, bak şu çok hoşuma gitti. Şu şu. Bir tanesini alalım. Yapalım. Demir kalmadı. Aldık. Buradan sonra ne yapmışız? Onu almışız. O zaman şunu alalım. Makarov'u da al alalım. Tamam. Koyalım, bunlar tehlikelidir. Ben mermisine bakayım ben bir. on beş sekiz. Güzel. Hmm, o zaman bir tane demirle ne yapalım? Hemen koyalım. Gerekli olur. Kızıl taşları koyalım. Şunları koy. Toprağı da koyalım. Şunu da şunu da koy. Şunu dışarı yapalım. Şunu da alalım. Şöyle gittik mi? Tamam. Cam da lazım bize. Şöyle. Tamam. Kaç tane? İki tane cam lazım. Var. Var. Var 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 var. Hemen iki, iki tane cam. Bunu aldık mı? Tamam. Şöyle.
Şöyle çoğalttık mı? Az. Odun bitti lan, koş koş. Akşam olmadan hemen. Canavarları açayım bu arada. Difficulty. Şöyle şöyle. Kas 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 kas. Buna intro gelebilir arkadaşlar. Yani her her çalışmamda yapmaya çalışıyorum intromu. Ya, yapıyorum introyu. Bakalım olacak mı hani. Ata zaten görürsünüz. Atarsam introyu. Bunu at, atmayı düşünüyorum. Ee, bu arada like ve abone olmayı unutmayın. Zaten introda da onlar yazıyor. Neyse görürsünüz. Like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu yüzden.